Üzerinizden çıkaramadığınız bir giysiye hapsolsaydınız ne hissederdiniz? Ürtiker, rahatsız edici bir giysi gibi cildi saran bir hastalık. Kurdeşen olarak da bilinen ve sık görülen bu hastalık, deride şiddetli kaşıntının eşlik ettiği kızarıklık ve kabarıklıklar şeklinde kendini gösterir. Bu şikayetler 6 haftadan uzun devam ediyorsa kronik ürtiker olarak adlandırılır. Bazı geceler kaşıntı o kadar şiddetlenir ki hastalar uyuyamaz, sabahları enerjisiz uyanır. Kızarıklıklar ve kaşıntı yüzünden yargılayıcı bakışlara maruz kalmaktan korkarlar. Atak dönemlerinde dışarı çıkma ya da sosyalleşme isteği azalır. Bilinenin aksine ürtiker bulaşıcı değildir ve tedavi edilebilir. Rahatsız edici bir giysiyi üzerinizden çıkarır gibi bu hastalığın yükünden kurtulmak ve kaliteli bir yaşama kavuşmak mümkün.
Ürtiker bazen bizi hayattan soyutlayabilir. Ama yalnız değilsiniz. Atakların hayatımızı nasıl etkilediğini çok iyi biliyorum. Çünkü ben de sizlerden biriyim.
Ürtiker belirtileri yaşıyorsanız mutlaka doktorunuza danışın, tedavinize düzenli devam edin ve kontrollerinizi ihmal etmeyin. Ürtikerde aynı noktadayız.